İmamoğlu'yla Cumhurbaşkanı niçin uğraşıyor?
Ne bileyim, rakip tabii İmamoğlu güçlü tabii, ondan uğraşıyor.
Evet. İmamoğlu da kendisine diyor ki benim diplomamla uğraşacağına çık karşıma diyor.
He, kendi diploması.
Mert sen çık karşıma diyor.
Aynen öyle.
Diploması yok ki.
Aynen öyle.
Duyduk bizim Cumhurbaşkanımızın şey öbür diploması da yokmuş.
Esas şimdi dönmesi lazım. Erdoğan'ın diploması nerede?
He.
Karşılıklı getirsinler görelim. Değil mi?
İnşallah İmamoğlu kazanır da abi Türkiye kurtulur. Yazık yani.
Allah.
Gerçekten gidiyoruz.
Yani
Nereye gidiyoruz?
Evet, takla takla gidiyoruz. Trafik.
Arabistan'a doğru gidiyor.
Yok, Arabistan değil yani,
Arabistan'a.
Yani Arabistan'a derken neyi kastediyorsunuz bey
ekonomik olarak.
Ya Araplaşıyor işte.
abi?
Adamlar hep böyle o tarafta.
Eğitim sistemi şu budur.
Bir tane Avrupa'dan gelip giden var mı? Hepsi Arabistan. Neymiş? Katar, bilmem neymiş, bilmem Somali. Ne işimiz var bizim oralarda ya?
Her şey yanlışa gidiyor abi bak.
Aynen.
Ekonomi nasıl bey amca?
Ekonomi sıfıra sıfır, elde var sıfır. Başkası yok bunun.
Şey e, biliyorsunuz ikramiye verdiler.
<laughs>
Verecekler yani.
Onları tu turşu kursunlar onu, turşu.
Yeterli mi?
Benim e, şeye ben toruna verdim bir lira. Neymiş bu baba diyor. Dede diyor bana ya. Ne olacak dedim. E dedim baksana Erdoğan amcan bunu vermiş. At onu kafasına dedi.
Allah Allah.
Vallahi at onu kafasına dedi ya.
Siz geçinebiliyor musunuz bey abi?
Nerede? Biz emekli, iki emekli. Başka bir şey yok kardeşim.
Yenge hanım da emekli mi?
O da emekli maalesef. O olmasa zaten aç.
Emekli olmasaydı yenge hanım.
Aç. Vallahi aç. <laughs>
İmamoğlu kokine kadar haklı. Daha ne de, ne diyecek adam? Meydan okuyor, çıkmadı çıkamıyor, korkuyor yani.
Muhtemel bir erken seçimde İmamoğlu e, Cumhurbaşkanı olur mu?
Yüzde yüz. Yüzde beş yüz.
Neden yüzde yüz, yüzde beş yüz diyorsunuz?
Millet bıktı kardeşim buradan. Bu Cumhurbaşkanı'ndan bıktık, bıktık hepimiz.
Engellenirse?
Engellenirse işte o zaman başka bir formül düşünmeleri lazım.
Mansur Yavaş var
Mansur Yavaş da ikinci formülümüz.
diyorsunuz.
Ee,
Yani vatandaş niye bıktı peki? Diyorsunuz.
ne bitti?
Siz de bir vatandaş olarak soruyorum yani.
Abi sor, bu pahalılık, e, bu emekliye verdiği maaş artış, bir daha mesela diyor ki adam bin lira artırdı bizim ikramiyede, şey e, bayram ikramiyesine.
Evet.
Bu yetmedi mi diyor ya, daha da diyor e, bin lira artırdım, neyinize yetmedi diyor ya. Neyimize yeter arkadaş? Gidiyorsun pazara, her şey pahalı, bin liraya bir kilo et, et parası alamazsın abi.
İki kilo kıyma alabilirsin. O da çekilmiş, çekilmiş kıyma.
O çekilmiş hazır kıyma. O ne olduğu da belli değil zaten.
Aynen. Aynen.
Evet, işte teşekkür ederim arkadaş.
Peki gidişattan ümidiniz var mı abi? Düzelir mi?
Abi bu düzen düzelmez. Umudumuz kesilmiştir. Ama bu bunun bitmesi lazım. Bu iktidarın gitmesi lazım. Yeni bir kan gelmesi lazım ki bir ona da bakalım ne var ne yok, ne yapacak.
Erken seçim olur mu?
Vallahi erken seçimi biraz zor.
Peki başka bir şey sorayım abi. AK Parti'ye oy verdiniz mi daha önce?
Hayır, hiç vermem ben. Vereceğim de yok.
Vermedim, vereceğim de. Bütün ha millete sorun. Kim, herkes diyor ki ben AK Parti'ye vermedim diye. Ya bugün kim verdi ki? Sen, ben vermedim, sen vermedin, o vermedi, bu vermedi. Kim verdi buna? Bu adam birimiz, birilerimiz veriyoruz yani. Bir şey değil.
Teşekkür ederim abi.
Bence İmamoğlu acele diyor yani. Biraz daha beklemesi lazım. Yani evet olabilir.
Niye beklemesi lazım?
İyi bir şey. Ben, ben Karadenizliyim. Ama her şeyin bir zamanı var yani.
Evet, belli.
Ben öyle diyorum.
Niye beklemesi lazım bey amca?
Ya şimdi seçime var epey daha bir zaman. Ha.
Evet.
Mesela şimdi milleti şey zaman uzun bir zaman var yani. Ben seçime geldiği zaman olur aday, olur Cumhurbaşkanı yani.
Evet.
He.
Sence İmamoğlu seçime girdiğinde vat
Girdiğinde ben diyorum ki kazanır. Çünkü niye kazanır? Bu millet, ben emekliyim. Benim Allah'a şükür durumum iyi ama hala on dört buçuk milyon lira maaş alan emekli var yani. Bunun hesabını yapmak lazım.
geçinemiyor emekliler diyorsun.
E tabii zor ve benim funduk çayım var. Allah'a şükür evim var, kira vermiyorum. Bugün bir on lira aşağı kira yok. on iki bin lira, on üç bin lira. Adam on dört buçuk bin lira maaş alıyor. Hırsızlık mı etsin, ne etsin? Evet.
Peki bey amca engellerlerse ne olacak İmamoğlu'nu hukuki o anlamda?
Ya enceler olabilir yani. Bunların ondan olabilir yani. Ben yüzde doksan ceza alır diyorum. Çünkü bunların işi belli olmaz.
Neden amca uğraşıyorlar İmamoğlu'yla?
Ya korktuğu için, korktuğu için şimdi çıkarmış diploma işi. Ya ne diploması? Diploma adam almış, etmiş, yapay geçiş yapmış, şey etmiş, diplomasını almış. E, profesör de zorla baskı yaptılar. Şey etti. Onlardan olmayan öyle yani. O, onlardan olacağız.
Peki bu Peki bu Hazreti Ömer'in adaletine sığıyor mu?
Yakışmaz. Yakışmaz ama onlar da anlayacaklar ama sonra yani. Beraber oturmuşuk, Tayyip'le oturmuşuk şey mi? Tayyip Rizeli'dir.
Evet.
Ben Trabzonluyum. Oturmuşuk etmiş. Eskiden çok iyiydi. Ama benim partim, yani partiyi burada ankmayın, o şeyi yapıyorsunuz.
Anladım. Anladım ben seni.
He.
Ne oldu da işte Erdoğan böyle? Neden?
Ya Erdoğan'ın bütün bu yan yandaşları, anlar mısın? Erdoğan aslında o kadar kötü değildi. Bu yandaşları var ya hep yedi yedi yedi. Şimdi mesela belediyelerde. E belediyede sen benden olmadın mı tamam sana ödenek de yok.
Peki yandaş diyorsun ama eğer Sayın Cumhurbaşkanı kendisi atıyor onları oralara.
Ya, ya o, o, atıyor bir şey ondan herhalde nemalanıyor yani. Evet Erbakan Hoca gibi yani böyle Türkiye'de öyle bir insan gelip gitmemişti. Erbakan denk bütçe yapmıştı. Emeklerin maaşı da iyiydi. Ben iki emekli memurum da aynı.
Sadece emeklinin değil amca. Çiftçi, memur, esnaf, köylü herkesin yüzünü güldürdü.
Ya cübre, şu anda gübre alıp kullanamıyoruz gübre. Veriyor bize destekleme. Efendim zaten ben aldığım dört bin lira, üç buçuk dört bin lira gübre parası, gübreye veririm on beş bin lira. Yani zor.
Bey abi teşekkür ederim.
Oldu. Ben de teşekkür
Sağ ol. Mert sen çık karşıma diyor. Diplomayla filan uğraşma diyor.
Ee?
Siz neler söylersiniz bir vatandaş olarak?
Tayyip onu ezer geçer abi, sinek gibi.
Nasıl?
Tayyip onu ezer geçer sinek gibi.
Peki Cumhurbaşkanı niçin İmamoğlu'nu sürekli gündeme getiriyor?
Ya niye getirmesin ki? Siyasal rakipler birbirlerine yani. Niye getirmesin? Yani kiminle kalkıp da evde karısıyla kavga edecek hali yok yani. Mecbur İmamoğlu'yla siyasi yönden polemiğe girecek. Yapacak bir şey var mı?
Gündemi mi değiştiriyor acaba Cumhurbaşkanı?
Yok canım, hayır ya.
Yani çünkü Türkiye'de vatandaşa kime sorsak ekonomik bir sıkıntı olduğunu, geçinemediklerini söylüyorlar.
Var, doğrudur. Doğrudur. Ama ona, ona rağmen geçinemedikleri gibi yani ekonomik sıkıntının varlığı bir vaka ama israf da çok fazla.
İsraf derken?
Yani atılan yemekler, ne bileyim işte, ya bak görüyorsun, bak şimdi bayram arası herkes alışverişte. Yani herkes kendi çapına göre, bütçesine göre bir şeyler alıyor. Senin, yani seni yönetenlerin nasıl bir tasarruf yapmasını bekliyorsun? Yani seninle beraber işkembe çorbası mı içsin veya gelen kralı veyahut da herhangi bir devlet başkanı veya herhangi birini neyle karşılasın?
Peki onlar yani onlar tasarruf yapmazsa, mesela Hazreti şey Hazreti Ömer'den örnekler veriyordu Sayın Cumhurbaşkanı.
Yani evet. Evet.
Ama Hazreti Ömer gibi yaşamıyor.
E Hazreti Ömer gibi devir Hazreti Ömer'in devri mi? Yani krallık veyahut da işte Cumhuriyet Hazreti Ömer'in devrindeki gibi yani beş bin kişi miyiz? Veyahut da dünya sadece üç devletten mi müteşekkil? Yani ona göre, şartlara göre.
Peki halkıyla birlikte yani e, halkın ekonomik sıkıntı.
Kardeşim o hikaye bak, bak halkın ekonomik sıkıntısı var ama bana şunu söyleme. Yani işte ee, bu başkanlar veya işte devlet başkanları veya şunlar bunlar ee, bir lokma bir hırkayla yaşasın. Bu zamanda öyle bir şey yok. O yalan. O yalan. Öyle bir şey olmaz yani. Vakaya öyle bir şey yok.
Abi teşekkür ederim. Geçinebiliyor mu?
Aa geçinmem mi? Ah, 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 ah.
Nasıl geçiniyorsun abla? Ma nasıl?
Altınlar koydum.
Yastık yastığa mı dolduruyor?
Yastığa doldurdum. Biraz da size vereyim.
Siyaset öncelikle çıkar menfaat için, yani çıkar üzerine kurulan bir şey abi. Yani ben bu sistemi, bu şeyi nasıl söyleyeyim ki abi, yani tamamen menfaat üzerine kurulduğu için yani şey yapıyorlar. Yoksa hiçbirinin kimseyle bir alıp veremediği bir şey yok bence.
Memleketin asıl sorunu ne mesela kardeşim?
Abi memleketin sorunu kıtlık, açlık, yoksulluk, ekonomik, geçimsizlik.
Yani kıtlık derken ekonomik sıkıntı. Açlık derken kimse aç değil ama istediği gibi beslenemiyor demek istiyorsun.
Aç değil ama istediği gibi beslenemiyor abi yani. Ki aç olan da var yani. Gerçekten var yani. Bugün herhangi bir pazara gidin, pazar önlerine mesela kaçta dağılıyor pazar? sekizde.
Evet.
sekizden sonra bakın abi.
Nasıl görüyorsun? Gidişatı nasıl görüyorsun kardeşim?
Abi gidişatımız iyi değil yani. Bana göre gidişatımız iyi değil abi.
Bir genç olarak ümidin yok mu?
Yok abi. Vallahi boştayım, çalışmıyorum şu anda.
Niye çalışmıyorsun kardeşim?
Abi iş yok istedi. Yani iş olsa bile adam fırsatçı olmuş yani. Adam diyor piyasada iş yok şu anda. Mesela ben normalde yok asgari ücretli.
Asgari ücretin altında mı çalış diyor? Fırsatçı deyince.
Ben normalde abi şu anda tekstil işinde uğraşıyorum abi. Mesela piyasa durgun diye adam normalde benim alacağım yemeği iki bin liraysa bin sekiz yüz liraysa adam diyor piyasada iş yok işte bin beş yüz lira. İş yok diyor mesela, benim normalde aylık gelirim otuz beş liraysa adam diyor otuz lira. İş yok diyor mesela. Adam bunu fırsata çeviriyor.
Normalde benim hakkım o değil.
Açlık var diyorsun, yani çalışmıyorum diyorsun, efendim fırsatçılık var diyorsun. Peki bir genç olarak eline fırsat geçse yurt dışına gider misin?
Evet abi. Giderim abi. Giderim. beş dakika bile durmam yani bu ülkede. Durulmaz abi. Yani biraz da aslında sıkıntı sorun devletten ziyade devletin en büyük sistemi abi sıkıntısı denetim yok abi. Denetim olsa bizim en büyük sıkıntımız.
Başıboşluk var diyorsun.
Tabii abi ya insanların en büyük sorunu fırsatçılık abi. Fırsatçılık. Adam fırsatçılık yapıyor abi. Bugün esnafa gidiyorsun ya ekmek on liradan ne kadar oldu? on beş lira oldu değil mi? yüzde elli zam getirdiler. Bu yüzde elli zamı gerektiren şey neydi abi mesela?
Bir şey sorayım.
Ben sana soruyorum.
Erdoğan niçin İmamoğlu'yla uğraşıyor?
Ne için uğraşıyor?
Acaba gündemi değiştirmek için mi?
Abi gündemi değiştirmek için de olabilir. E zaten şu anda pek fazla karşısında kimse de kalmadı. Yani pek fazla siyasette takip etmiyorum açıkçası yani. Yani İmamoğlu'yla ne olmuş?
Siyasetten de uzakım diyorsun.
Yani işim olmaz abi pek fazla. Önceden çok uğraşıyordum, şey yapıyordum da. Ha, seçim zamanları zaten biliyoruz abi. Seçim zamanları geldiği zaman herkes ortalığa akın ediyorlar. En basit ben mesela Demirtaş'ta oturuyorum abi. Ee, C H P belediyesi hiç ben şimdiye kadar bir şey yaptığını görmedim. Adam Ramazan'da getirdiği şeyi getirdi abi.
İftar menüsü.
İftar menüsü getirdi abi. Seçim bitti şu anda da Ramazan. Ne iftar menüsü var ne bir şey var. En basit örnek veriyorum. Yani bu A partisi B partisi için söylemiyorum yani. Hepsi için.
Halkı düşünmüyorlar diyorsun.
Hepsi abi. Hepsi kendini düşünüyor abi. Herkes kendini düşünüyor yani.
Teşekkür ederim kardeşim.
Diyeceklerim bu kadar.
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı'na diyor ki Mert sen benim karşıma çık diyor.
Yok abi vermem. Yok yok ben ona oy vermem abi.
Niye?
Ha şu, bu mevcut hükümete de oy vermem, ona hiç vermem.
Niçin?
Abi o adam yanlış adam ya. Çok çok yalancı ya.
Niye yanlış mesela?
Çok yalancı ya. Yani çok e, ne bileyim yani şimdi başka şey yok abi yok kesinlikle vermiyor.
Yani size güven gel vermiyor mu? Niye güven vermiyor İmamoğlu?
Yok abi yani ya adamın her şeyi diploması bile bilmem sahte suhte diplomalar.
Peki Cumhurbaşkanı niçin İmamoğlu'yla bu kadar çok şey yapıyor, uğraşıyor?
Bilmiyorum abi onu bilmem de yalnız e, ha bu, bu hükümete de şeyim yani ben soğuğum ama ona hiç vermem. O adam belli yani. O adama hiç verilmez abi. Yani o bu, bunlar ondan iyidir.
Sebep? Yani bunun bir sebebi var. Nereden araştırdınız mesela diplomasının sahte olduğunu belirtiyorsunuz?
Abi bak şimdi bir adamın bak ben altmış yaşındayım. Tamam mı? Ben yani çok siyasetçiler gördüm. Yani bir adamın konuşması, duruşu, yaptığı işler ne yapmış yani? Yaptığı işler şunlar bunlar kendine gösterir. Bu adam
Güven vermiyor mu size?
yok abi kesin bana değil. Çok kişiye vermiyor. Bak ben esnafım. Ben Vişne Caddesi'ndeyim.
Anketlerde yüksek çıkıyor.
Ha?
Kamuoyu araştırmalarında.
O kendi anketleridir.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz?
Sen gel halkın asıl anketler bak böyle halkın içine gireceksin benim gibi.
Röportaj yaptık, sürekli yaptığımız röportajlar.
Gel ama şimdi şu burada yapmayacağım. Röportajı gideceksin esnaf. Bak ben Vişne Caddesi'ndeyim.
Evet.
Tamam esnaf.
Yıllardır da. Oradaki insanlarla yapacaksın. Bak orada biz her gün otururuz, konuşuruz, çay içeriz, muhabbet ederiz esnafa, işçisiyle, şuyla, buyla. O adama yani çok böyle fazla güvenen, duyan yok ya.
Yani bugün bir seçim olsa İmamoğlu bir hayal kırıklığı.
Yani oradan ben size söyleyeyim, onun alacağı o neyi biliyor musun? Alacağı oy niye alır biliyor musun? Sırf Erdoğan'a tepki olsun diye veren verir yani. Başka türlü o yoksa o adama güvendiklerinden dolayı vermezler yani. Bu da akıllıca bir şey değil yani.
Teşekkür ederim. Ekrem İmam İmamoğlu Cumhurbaşkanı'na diyor ki Mert sen çık karşıma diyor.
Hı hı.
Diplomayla filan uğraşma diyor.
Hı hı. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çıksınlar. Yani karşılıklı bence çıkar.
Çıkar mı? Niye çıkmıyor peki?
Bilmiyorum ki. Yani niye öyle bir imalı sorar gibi şey yap?
Yok, soru soruyorum ben size. Bir vatandaş olarak da cevap almak istiyorum yani.
Aha. Ya ben çıkması gereken çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani meydanları doldurmak yerine sizce kamera önünde tartışıp konuyu bir e, hani halkın teveccühüne bırakmaları daha iyi olmaz mı sizce?
Peki niye uğraşıyor sizce Cum? Uzun zamandan beri böyle tartışmıyor Cumhurbaşkanı.
Niye?
Ya meydanlarda konuşuyor. Kimseyle ikili konuşma yapmıyor. Ya bir muhalefetle konuşmuyor.
Vardır bir bildiği ya. yirmi bir Vallahi şu anda Av- e, son gündemle beraber Türkiye bir prim yakaladı Avrupa'ya karşı ama ve şu an çok sakin, çok durağan.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz beyefendi? Ekonomi nasıl?
Bilmiyorum, zor günlerden geçiyoruz. Faiz ve enflasyon baskısı çok had safhada.
Ya vatandaşı şey faiz enflasyon baskısından ziyade emeklilerin almış olduğu maaş büyük bir hayal kırıklığı.
Peki, teşekkür. Çok çok çok. Evet, çok on- onlar da çok. İşçi, memur, emekli, e, özellikle maaşla, sabit gelirle çalışanların hepsi e, daha da bu baskıyı hissediyorlar diyeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür